Ali Hocam merhaba. Şu an çalıştığımız yerdeyiz. 5 metre dolgudan sonra bulduğumuz kuyu. Şu bulduğumuz kuyu hocam. Genişliği 1,5, ağzı 1,5 genişliğinde, yaklaşık 2,60'da derinliği var. Su kuyusu değil. Yan tarafında mezar bulduk ama şu an girişin herhalde burada olduğunu düşünüyoruz. Kuyu içinde çıkan küp parçaları. Bunlar çıkan küp parçaları. Kuyu yaylıyla bulduk. Bunlar çıkan küpler bunun gibi çok daha çok vardı. Kuyumuz da bu. Girişi büyük ihtimalle içeride olduğunu düşünüyoruz ama daha şu an kapağı girişi bulamadık. Çalışıyoruz. Derinlik 2,60. Su kuyusu değil yalnız bu. 5 metre dolgudan sonra çıktı bu. Çubukluyla, yaylıyla bulduk. Çıkan parçalar. Teşekkürler usta. Yine bu da usta. Çıkar su başka burma bir de. Anladın mı?